Herkese merhaba sevgili izleyenler. Ben Ayhan. Bugün yanımda bir HomeKit ürünü var. Zemismart markasının homekit Zigbee Gateway'i. Ama aynı zamanda Tuya destekli bir ürün. Yani Tuya ürünlerinizi HomeKit ile birlikte kullanmanızı sağlayan bir gateway. Çok güzel bir ürün, çok güzel şeyler sunuyor. Gelin videomuza başlayalım.
Uzatmadan hemen kutumuzu açalım. Zaten çok basit bir ürünümüz bu. Şöyle açtığımız zaman burada HomeKit kodumuz bizi karşılıyor. Cihazımız da böyle standart gateway cihaz. Altında ufak bir kutusu var. Bu kutunun içerisinden de bir adet micro USB kablo, duvar bağlantı aparatları, duvar bağlantısı için bir kelepçe, bir kullanım kitapçığı, bir de Ethernet kablosu çıkıyor. Bize bir test ürünü gelmiş anladığım kadarıyla. Kablolar biraz dağılmış. Kısacık da bir Ethernet kablosu. Şöyle arkasına bakacak olursak burada bir resetleme tuşu var. Bir Ethernet girişi var. Bir de micro USB girişi var. Onun dışında etrafında başka bir şey yok. Şu kısım LED yanlış hatırlamıyorsam. Taktığım zaman yeşil yanacak şimdi. Bunu da bu şekilde çevirerek oturtup bunu duvara da monte edebiliyoruz. Ama biz duvara monte etmeyi genelde tercih etmiyoruz.
Evet, şimdi kurulumumuzu yapacağız. Kurulum için içinden çıkan Ethernet kablosunu kullanmıyorum. Daha uzun bir Ethernet'e ihtiyacımız var çünkü burada kullanabilmek için. Bunu taktım. Daha sonra da micro USB ile birlikte güç veriyorum cihaza. Şu önünde kırmızı ışık yandığında cihazınız açılmış oluyor aslında. Şu arkadaki reset butonuna yaklaşık 5 saniye kadar basılı tutmanız gerekiyor. Resetlendiğinde bu yeşil ışık sabit yanacak. Evet, yeşil ışığımız sabitlendi ve HomeKit uygulamamızı açıyoruz. Yani doğrudan aslında HomeKit'ten ekleyebiliyoruz. HomeKit uygulamamızda yukarıdaki artı butonundan aksesuar ekle diyoruz. Tabi bugün HomeKit'in son günü. Yani bugün itibariyle iOS 16 gelecek ve HomeKit tasarımı değişecek aslına bakarsanız. Bu iOS 16 gelmeden önceki son günümüz. Şimdi aksesuar ekleme sayfamız açıldı. Aşağısındaki QR kodu okutuyorum. Köprü olarak bulduğu eve ekle diyorum. Ve cihazımız eklendi. Gördüğünüz gibi şimdi konum seçmemi istiyor buradan. Giriş diyelim ve sürdür diyelim. Zemismart Zigbee Hub olarak isimlendirdi. İsmini değiştirmeyeceğim. Ve bu kadar aslında. HomeKit'e eklememiz tamamlanmış oldu. Ama gördüğünüz gibi HomeKit tarafına herhangi bir cihaz gelmedi. Bu cihazları yukarıdaki ev ayarlarına tıkladığınızda görebilirsiniz aslında. Mesela Home Hub ve köprüler kısmında bu Zemismart Hub'ı görebiliyoruz. Çünkü bu aslında tetiklenebilir bir cihaz değil. Bu ara bir cihaz. Buna biz sensör ekleyeceğiz. Hangi sensörleri ekleyeceğiz? Tuya destekli sensörlerimizi ekleyebiliriz. Ama bu cihazın bir özelliği de Zigbee 3.0 olması. Yani Zigbee 3.0 protokolünde aslında birçok cihaz kendi aralarında birbirleriyle konuşabiliyor. Yani marka bağımsız olarak konuşabiliyor. Marka özel bir geliştirme yapmadıysa. Bunun örneklerini daha önceki videolarımızda görmüştük. Mesela bir örnek vermek gerekirse Philips Hue'ya Zigbee 3.0 olan başka bir ışığı ekleyebiliyoruz. Bu şekilde kullanılabiliyor. Aynı şekilde Zigbee cihazlar arasında marka özel olarak bunu engellemediyse eklenebiliyor. Şimdi bu videomuzda asıl en büyük tüyomuz bu olacak. Yani Tuya ürünlerini zaten ekleyebiliyoruz. HomeKit ile birlikte kullanabiliyoruz. Ama aynı zamanda Sonoff'un Zigbee 3.0 olan ürünlerini de bu cihazla birlikte HomeKit'e eklemek mümkün olacak. Şimdi ürünleri eşleştirelim. Nasıl ekleniyor bunlara bakalım. Evet, HomeKit'imi açtım. Aksesuarlarımı getirdim. Burada iki tane S-Link'in yani Tuya destekli Zigbee ürünleri var. Burada bir de ekstradan Sonoff'un kapı sensörü var. Sonoff'un Zigbee ürünlerinden. Bunu da bununla birlikte HomeKit'e eklemeyi deneyeceğiz biraz sonra. Öncelikle Tuya'ların nasıl eklendiğine bir bakalım. Zaten sorunsuz bir şekilde eklenebiliyor Tuya'lar. Tuya uygulamasını hiç kullanmadan eklemeyi deneyeceğim. Bunun için arkasındaki tuşa bir kere basıyoruz. Zaten ışık yanıp sönmeye başlıyor. Bu arama modunda olduğu anlamına geliyor. Daha sonra sensörümüzü normal standart resetleme, yani üzerindeki tuşa bir süre basılı tutup ışık yanıp sönmesini bekliyoruz. Evet, şu an mesela bu da eşleşme moduna geçti ve ikisinin birbirini tanımasını bekleyeceğiz şimdi. Cihazımızı buldu. HomeKit'e de geldi. Şimdi bunun üstündeki tuşa bir kere daha basıyorum. Artık arama modundan çıkıyor. Gördüğünüz gibi HomeKit tarafında geldi. Ekran kaydını zaten şu an görüyorsunuz. Hareket sensörü olarak algıladı. Mesela şimdi hareket sensörünün ayarlarına bir bakalım. Şöyle aşağıya doğru indiğimizde üreticinin Tuyatek olduğunu görüyoruz. Burada herhangi bir problem yok. Burada o da seçip değiştirebiliriz. Otomatik olarak şu an HomeKit'e eklendi. Aynı şekilde sıcaklık sensörünü de bir yapalım. Şu an bu cihazın üzerindeki ışık söndü. Muhtemelen buldu. Şu an konfigürasyonla birlikte HomeKit'e gelmesini bekliyoruz aslında. Evet, bu da şu an HomeKit ekranımıza geldi. Gördüğünüz gibi şu an 29 derece, yani stüdyo ışıklarının altında olduğumuz için biraz sıcak gösteriyor olabilir. 29 derece ve %69'luk bir nem oranıyla sıcaklık sensörümüz de şu an çalıştı. Geldik asıl en güzel kısma. Şimdi Sonoff'un ürününü eklemeye çalışacağız. Bu minik arkadaşımız Sonoff'un bir kapı pencere sensörü. Böyle açıldığı zaman bir bildirim gönderebiliyor bize. Şimdi bunu eklemeyi deneyeceğiz. Sonoff'ları resetlemek için şöyle bir sim iğnesine ihtiyacım var. Çünkü onların delikleri biraz içeride kalıyor. Şimdi tekrar aynı şekilde eşleşme moduna aldım. Ve bu kapı pencere sensörünün üzerindeki reset tuşuna basılı tutuyorum. Üzerindeki ışık yanıp sönmeye başladı ve anında buldu. Zaten çok hızlı bir şekilde bulup eşleştirmeyi tamamlıyor. HomeKit'e gelmesi biraz zaman alıyor sadece. Şimdi bunu bekleyeceğiz. Evet, bir süredir bekliyoruz. Ana ekrana gelmedi ama şunu fark ettim. Zaten bu yukarı kısımda bir aksiyon varsa bunu bize gösteriyor HomeKit. Yani örneğin açık ışık varsa veya bir sıcaklık sensörü ise veya hareket algılandıysa onları gösteriyor burada. Ve bu kapı şu an kapalı. Aslında açtığımız zaman gözükecek. Şöyle açtığım zaman Hemen gördüğünüz gibi aslında kapı açık şeklinde bildirim geldi. Bunu da şöyle favori cihazlara da eklemiyor aslında. Hani favori cihazlara eklesek yine ana sayfada görünecek. Ama şöyle odalar kısmına tıkladığımda girişe otomatik olarak eklemiş bunu. Kapattığım zaman yine girişte görünmeye devam ediyor kapalı olarak. Mesela buna da gelelim. Evet, ayarlarına da baktım. İşte favorilere de eklenemiyormuş bu arada. Sadece durumlarda açıkken görünebiliyor. Onun dışında odanın içerisinde görünüyor. Önceden tüm cihazları biz favorilere ekleyip kaldırabiliyorduk. Şu an sensör, yani durum ve bildirim belirten cihazları ana sayfaya ekleyemiyoruz. Sadece o yukarıdaki barda görebiliyoruz. iOS 16'da nasıl olacak bunu bilmiyorum. iOS 16'yı henüz deneyimlemedim ama bugün itibariyle iOS 15'te HomeKit bu şekilde çalışıyor. Şöyle aşağıya doğru kaydırdığımızda da üreticinin eWeLink olduğunu görebiliyoruz. Gördüğünüz gibi Tuya uygulamasına hiç ihtiyaç bile duymadan bir gateway aracılığıyla Sonoff ürünlerinden bir tanesini ekleyebildim. Bu arada şunu söyleyeyim. Bu ürüne benzer daha önce başka bir üründe kullanmıştım. Sonoff'un bazı ürünleri ekleniyor, bazı ürünleri eklenemiyor. Bunu size söylemiş olalım. Şundan da bahsetmek istiyorum aslında. Daha önce ben buna benzer bir gateway daha kullandım. Yani Tuya ürünlerini HomeKit'e ekleyebilen bir gateway kullanmıştım. O yüzden bunun videosunu özellikle sizlerle paylaşmak istedim. O gateway'i kullanırken tüm ürünleri ekleyemiyorduk. Yani Sonoff'un evet kapı pencere sensörü ekleniyor, hareket sensörü ekleniyor, sensör olanlar ekleniyor. Ama HomeKit ekosisteminin yabancı olduğu ürünler çok sağlıklı çalışmıyor. Mesela Sonoff butonunu ekledik. Bazı durumlarda çalıştırabildik, bazı durumlarda çalıştıramadık. Böyle problemler yaşanabiliyor bazı durumlarda. Onun dışında Aqara'nın ürünlerini eklemeye çalıştık. Aqara eklenemiyor mesela. Yani Aqara'nın Zigbee 3.0 dahi olsa ürünlerin birçoğunu denedim, eklenemiyor. Onun dışında Philips Hue'ları denedik. Onlar da eklenemiyor. Yani genel olarak Zigbee 3.0 aslında eklenebiliyor olması lazım ama tüm ürünler eklenemiyor. O yüzden burada hani şu ürün eklenebilir, bu ürün eklenemez, bunu alıp bununla kullanabilirsiniz gibi kesin sonuçlar söyleyemiyorum size. Bunu deneyip görmek gerekiyor. Ama gördüğünüz gibi Sonoff'un Zigbee ürünleri denendi ve çalışabiliyor. Büyük bir çoğunluğu da çalışacaktır muhtemelen. Yine siz de evinizde kullanmak istiyorsanız deneyimleyebilirsiniz tabii ki. Bu gateway Zemismart markasının Tuya tarafından HomeKit'e eklenebilir bir gateway'iydi. Bunu unutmamak gerekiyor. Yani tüm Zigbee gateway'lerde, daha doğrusu tüm Tuya Zigbee gateway'lerde böyle bir işlem söz konusu değil. Bunu da özellikle belirtelim. Ve aslında bir gateway olduğu için de çok fazla özellikten bahsedemiyor ve videomuzu yavaştan noktalıyoruz. Küçük bir deneyim videosu oldu. Bu özellikleri sizlerle paylaşmak istedim. Yani Zigbee 3.0 gerçekten akıllı ev konusunda önemli bir teknoloji. Birçoğumuz da Zigbee teknolojilerini kullanıyoruz. Wi-Fi'yi de tercih ediyoruz, Zigbee'yi de tercih ediyoruz. Bunun ikisinin de avantajlı ve dezavantajlı olduğu noktalar var. Siz hangi teknolojiyi tercih ediyorsunuz? Yani sizce akıllı evde Wi-Fi mi kullanılmalı, Zigbee mi kullanılmalı? Yoksa tavsiye ettiğiniz başka bir teknoloji var mı? Yorumlar kısmında benimle paylaşmanızı rica ediyorum. Hatta Discord kanalımızda da bununla ilgili tartışmaları bol miktarda yapıyoruz.
Discord kanalımızda yine videonun açıklama kısmındaki linkten ulaşabilirsiniz diyelim ve videomuzu kapatalım. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.